Afet yönetiminde en yoğun ve en kritik dönemler aslında bu ilk 72 saattir.
İlk 72 saat, altın saatler bizim için haberleşme ve iletişim anlamında önemli saatler, kritik saatler.
Şimdi kritik altyapılar diyoruz. Bunların içinde doğalgazı var, elektriği var ama haberleşmeyi ben kısaca şöyle tanımlamak isterim. Haberleşme tüm altyapıların altyapısıdır. Dolayısıyla kritik altyapılar konusunda benim ilk ele alacağım ve ilk ele alınmasını düşündüğüm konu haberleşmedir.
Haberleşme olarak baktığımızda eğer ilk 72 saat içerisinde sahadan haber alamaz, bu analizi gerçekleştiremezsek günün sonunda aslında hem kaynakların gönderilmesi hem sahada çalışacak ekiplerin yönlendirmesi açısından haberleşme bu anlamda kritik önem taşıyor.
Kritik bir ekibin birbiriyle haberleşememesi demek, olayı yönetememek demek aslında. Dolayısıyla olayı rahat bir şekilde, temiz bir şekilde yönetebilmek için iletişim en önemli unsurlardan bir tanesi.
Yani siz kontrol edemediğiniz bir afeti ya da bilgi alamadığınız bir afeti bu anlamda yönetemezsiniz. O yüzden işte altın saatlerde AFAD için haberleşmenin önemi teknik değil, bu anlamda bir sinir sistemidir.
AFAD'la geliştirmiş olduğumuz bu ROIP projesiyle de aslında mevcuttaki farklı haberleşme altyapılarının İstanbul'da kurulan bu DMR Tier 3 gibi olmasa da ama en nihayetinde olası bir acil durumda tüm koordinasyonu sağlayabilmek adına bir çatı uygulaması olarak kullanımlarına sunduk.
Bu tür kritik altyapı dediğimiz haberleşme telsiz şebekelerinin bütün ülkeye yaygınlaştırılması ve yayılması gerekiyor.